Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu mu aday olmalı?
Mansur Yavaş.
Neden ablacığım?
Olacağına inanıyorum.
Siz abicim?
Bence de.
Mansur Yavaş mı?
Evet.
Sizin için nedeni nedir?
Seviyoruz. Güzel çalışıyor.
Peki abi, Teşekkür ederim.
Mansur daha etkili gözüküyor.
Neden Mansur Yavaş?
Tecrübe olarak başka aklıma bir şey gelmiyor.
Peki, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu mu aday olmalı sizce?
Mansur Yavaş.
Bence de öyle ama Mansur yanaşmıyor pek.
Neden Mansur Yavaş sizce? Neden yanaşmıyordur? Size de soracağım hemen.
Vallahi, Vallahi Ankara'yı bayağı şey etti. Oradan çıkıp bir başkası gelirse Ankara mahvolur.
Ama Cumhurbaşkanlığı adayında da Mansur Yavaş olmalı diyorsun.
Bence de.
Peki efendim.
Eğer Cumhurbaşkanlığı yaparsa bizim için iyi olur. Çünkü niye? Hani ötekiler bir şeyle uğraşırken bunun Cumhurbaşkanı olması yani bütün halk için çok çok iyi.
Teşekkür ederim. Ablacığım sizin kararınız ne olurdu? Bu Neden efendim?
Benim de Mansur Yavaş. Çünkü ikinci Atatürk bence o.
O yüzden diyorsun.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler dilerim. Sağ olun.
Bence Mansur Yavaş.
Neden abi?
Sen anladın ya.
Yok, nedeni senin için.
Cami yarışacak.
Peki abi.
Kılıçdaroğlu olmalı bence.
Neden ablacığım?
Daha aydın görüşlü.
O yüzden diyorum.
Evet.
Siz peki efendim? Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu ve Mansur Yavaş.
Vallahi biraz kararsızım.
Kararsızlığınızın sebebi nedir?
Ne olabilir ki?
Ya da sizin adayınız kim olur diye soruyorum.
Gerçekten kararsızım en ya. Azından, en azından Araplaşmayız. Türk kalırız. Biz Türk'üz.
O yüzden de diyorsunuz?
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Abicim size de sorayım.
Vallahi abi, Cumhurbaşkanı'nın karşısında, Cumhurbaşkanı yarış, yarışında Tayyip'ten başka kimse şey yok. Nedir? Hiçbirisini göremiyorum.
Peki muhalefet bir aday çıkartmış olsaydı bu adaylardan hangisi olmalıydı?
Hiçbirisini kabul etmiyorum abi. Tek, Tek, tek lider, dünya lideri Tayyip Erdoğan abi.
Neden abi?
Cumhurbaşkanı. on tane oyum olsa onu da ona veririm.
Peki abicim.
Cumhurbaşkanı adayı ya onlar yüz, yüz tane parti olsun hiçbir bok yiyemezler. Ama He, Ama Tayyip Erdoğan bir şeyler vermiş bu memlekete.
Aman de, deme öyle. Deme.
Hala da verecek Allah'ın izniyle. Ben Tayyip Erdoğan diyorum. Gene Tayyip Erdoğan diyorum. Onlar isterse yüz tane rakip çıkarsınlar. Hiçbirisi tuttu olmaz abi. Olmaz. Aa işte gördük. Ne oldu abi? Taksim'i kana buladılar. Ne oldu abi? Ne oldu?
Kim buladı abi Taksim'i?
He? Ne oldu görmedi mi?
Kim buladı?
Kim yaptı bunları?
Patlama oldu işte. Kim?
Onların beraber ortak oldukları H D P yaptı. Kim yaptı?
H D P ile kim görüştü en son abi?
Hepsi görüşüyor onların. Hepsi görüşüyor. Hepsi görüşüyor.
Hepsi görüşüyor.
Tayyip Erdoğan görüşmüyor abi.
Kesinlikle. Nasıl abi?
Tayyip Erdoğan dünya lideri abi.
Abim Bekir Bozdağ görüştü.
Abi adam şöyle bir yaptıklarına bak abi.
Anayasa için.
Ne var, ne yapmış abi adam ya?
Anayasa için görüşüldü bu arada.
Ne görüşür? Görüşür olabilir, olabilir, olabilir ama onlarla muhatap bile olmaz.
Diğerleri görüşünce, diğerleri görüşünce başka, bu taraf görüşünce olabilir mi?
Deniz Baykal'la muhatap olmaz. Şey, şey Kemal Kılıçdaroğlu odur budur.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Görüş, kimseyle görüşmez abi o.
Ben emekliyim, Rizeliyim, Ardeşenliyim. Tayyip Erdoğan'ın karşısında teneke olsa tenekeye veririm.
Peki bu üç isimden birisi olsaydı?
En ideali, bana göre en ideali Ekrem İmamoğlu. Çünkü Ekrem İmamoğlu muhafazakardan alır.
Neden abi?
Kürtlerden alır. Karadeniz'den çoğunlukta alır. Yani en ideali o.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Vallahi Cumhurbaşkanı olmasında kim olursa olsun.
Bu üç isimden kim olmasını isterdiniz peki efendim?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst bir siyasetçi.
O yüzden diyorsun.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
E diğerleri de dürüst. Mansur Yavaş da dürüst, İmamoğlu da dürüst. Ama bir hiyerarşi varsa Kılıçdaroğlu'nun olması gerekir. Ama ülkeyi de hiyerarşiye bırakmamak lazım. Onu düşünüyorum çünkü insanların durumu çok kötü. Emeklerin durumu çok kötü. Onlar halen toz pembe gösteriyorlar ülkeyi. Artık yeter. Yeter.
O yüzden de Kılıçdaroğlu diyorsun.
Kılıçdaroğlu, evet.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Hangi kanal?
Medyali T V, YouTube.
Yusuf. Teşekkürler. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Ya buna cevap vermeyeyim ben.
Peki sen bilirsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Bence Mansur Yavaş.
Neden abicim Mansur Yavaş?
Benim için olumlu.
O yüzden diyorum.
Onu evet.
Peki çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Ha, neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu. Yani o hak onundur.
O yüzden diyorsunuz.
Tabii.
Peki çok teşekkür ederim.
Oldu, teşekkürler.
Mansur Yavaş olmalı.
Neden abicim?
Mansur Yavaş e, muhafazakar bir e, lider. Dolayısıyla hem muhafazakar kesimden hem diğer C H P seçmeninden, İYİ Parti seçmeninden e, oy alacak bir kişi olduğu için Mansur Yavaş'ın olmasını daha uygun olur bence yani.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abicim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında aday olarak Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu'nu mu görmek isterdiniz?
Bana, bana kalsa Mansur olsa.
Neden Mansur Yavaş abi?
Hukukçu. Hukukçu ve hukukunda daha deneyim, daha geçmiş mazisi var. Hem partinin içinden gelmesi hem de deneyiminli olarak tercih olmasında.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu mu aday olmalı?
Hiçbiri olmamalı.
Neden abicim?
Gebze'den, Kocaeli'nden bindim otobüse, rahat rahat geldim Gebze'ye. Elimiz kolumuz sallayarak. Otobüste uyuya uyuya, kasis yok, e, zikzak yok. Bu memlekete yarı çalıştı bu adam. Allah razı olsun. Trabzon'a on yedi saate gidiyordum arabayla. Şimdi on üç saate, on üç saate gidiyorum.
Ama şunu soruyorum amcacığım.
Ben memnunum. Ha.
Tabii memnun olabilirsiniz, buna bir şey demiyorum ama bu üç adaydan birisi olsaydı karşısında sizce kim olmalıydı?
Tayyip.
Hayır, Tayyip Bey'in karşısında, <laughs> gene Tayyip karşısında ne olsun?
Gene Tayyip. Karşında da Tayyip olacak.
Peki amcam, teşekkür ederim.
Sen bunu kayda al.
Tabii teşekkür ederim.
Hepsi sıfırda sıfır. Kılıçdaroğlu YouTube'a gir. Ne kadar palavrası varsa o.
Hı hı.
Mansur Yavaş zaten korkudan sesi çıkmıyor.
Hı hı.
Muharrem şey İmamoğlu da İstanbul'a geldiği zaman Eyüp Sultan'dan başladı.
İmamoğlu.
Tamam.
Peki bu üç isimden birisi aday olması gerekseydi hangisi olmalıydı sizce Erdoğan'ın karşısında?
Ya kesinlikle ben yani şu, şuna benzetiyorum. Ee, bir tane yeni doğmuş bebekle yirmi beş yaşında adamı kavga ettirmeye benzetiyorsunuz. Ben başka hiçbir şeye benzetemiyorum.
Oyunuz kime olurdu?
Ha, benim mi? Benim bunlardan başka kimse olmasa Tayyip Erdoğan. Bunlar, ya başka adam yok kardeşim.
Neden abicim?
Ben Kılıçdaroğlu dedi ki namus sözü dedi. Belediye alalım dedi. Ben İmamoğlu'na oy verdim. Namus sözü dedi. Bir tane işçi çıkarmayacağız dedi. Namus. Namus başka bir söz var mı ya? Namustan başka bir söz var mı? Nerede namus?
Sizde mi çıkarttı abi?
Evet. Beni çıkarmadı pardon. Ben orada işçiyim. Ben aşçıyım.
Beni çıkarmadı. Ama nerede namus? Ben şimdi o, o Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olsa ben ne diyeceğim? Namus sözü ver, tutmadı, namussuz Cumhurbaşkanı mı diyeceğim? Bir adam söz verse sözünde durur. C H P'li milletvekili vardı. Ben dedi işte şu olmazsa sakal sakal bırakacağım. Adam sakal bıraktı ya sözü, yani söz verdiği olmadığı için.
Bu adaylar da olsa diyorsunuz Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim.
Kesinlikle başka yok. Alternatif yok.
Teşekkür ederim.
Ben ka- karşıya geçeceğim zaman gemi yoksa bir sandal bulurum. Sandal. Sandalla bulamazsam ne yapacağım? Sandal bak alternatif bana karşıya o kadar şey.
Sandal da bulamazsınız.
Ha, mecbur mec- mecbur bir tahtayla geçeceğim yine.
Peki, teşekkür ederim.
Yine Tayyip Erdoğan, başka yok.
Vallahi ben ilgilenmiyorum siyasete.
Kim olsun abi? Oy, oy vermeye gitmeyeceğim mi?
Ha gideceğim de yani Türkiye için kim hayırlısı olsun.
Sence kim olabilir abi? Hayırlısı senin için kimdir yani?
Vallahi şu an bir şey diyemeyeceğim ya.
Peki abi.
Siyasete uğraşmıyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Tayyip Erdoğan kim çıkarsa çıksın olsun da.
Tayyip Erdoğan mı olsun diyorsun?
Hayır, onun karşısına kim çıkarsa çıksın adaydır.
E bu üç isimden birisi olsaydı kime oy verirdin abi?
Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu'na verdim.
Neden?
Nedeni var mı ya? Besbelli.
Ben üçünü de istiyorum. Üçünü de seviyorum.
E peki bir tanesini tercih etseydiniz kim olmalıydı?
Mansur Bey.
Neden Mansur Bey?
Hani bilmiyorum. Yani onu daha ay, Kılıçdaroğlu aslında hak ediyor. Şimdi doğruya doğru yani yıllardan beri adam süper çalışıyor. Yani o, o Cumhurbaşkanı olması lazım. Dürüstlüğünden, terbiyesinden, bilgisinden. Hani her dört dörtlük. Yani
Ama gönlünüz Mansur Yavaş'tan.
<laughs> ama sonuçta e, e, Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin.
Peki efendim, çok Peki efendim, çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Sokakta çöpçü bile razıyım. Ben teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş efendim?
İşini yapıyor, polemiklere de karışmıyor.
Bu yüzden de Mansur Yavaş diyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok
Rica ederim.
Yorumsuz.
Sizce?
Yorumsuz.
Peki.
Vallahi hiç bilmiyorum hocam ya.
Sizce bu üç isimden hangisi daha mantıklı?
Ya bir Ankara olarak belki Mansur Yavaş olabilir, evet.
Neden Mansur Yavaş?
Neden Mansur Yavaş? Ya biraz daha ha biraz daha belki şansı olabilir ama diğerlerinin pek şansı olmaz hocam ya.
Peki. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına aday olarak sizce Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden abicim?
Dürüst adam, değerli bir adam, hırsızlığı yok, bir şişi yok. Adam gibi adam.
O yüzden de Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Valla bence <laughs> üçü de Cumhurbaşkanımızın karşısında yetersiz kalır yani. E, çünkü herhangi bir yapacağı bir faaliyetten, bir icraattan bahsettikleri yok. Sadece tek söyledikleri Cumhurbaşkanı gitsin, e, ne olursa olsun. Bu mantıkla yani biz tabii ki e, her zaman olduğu gibi Cumhurbaşkanı yanında olacağız.
Neden abi?
Çünkü yaptıkları icraat ortada. İHA'lar, SİHA'lar, köprüler, hava yolları, e, hastaneler. E, karşı muhalefetten herhangi bir Şey duyamıyoruz. Ne yapacaklarını söylemiyorlar. Sadece tek siyaseti e, Cumhurbaşkanı gitsin. Biz istiyoruz ki daha iyisini yapmasını söylesinler. Yani e, o üçüncü köprüyü yaptıysa dördüncü köprüyü nereye yapacaklar, nasıl yapacaklar?
Projelerini anlatsınlar.
Tabii ki. Tabii ki herhangi bir projeyle gelmiyorlar. Sadece Cumhurbaşkanı gitsin. E, gitsin ama yani siz ne yapacaksınız? Bir onu anlatsınlar da onu dinleyelim. Belki o zaman e, hangisi daha uygunsa ona oy vereceğiz yani.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Hiçbir aday olsa da fark etmez. Kazanacak tek kişi var.
Kimdir abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka bir kazanamaz.
Yok, neden?
Hiçbir icraatı yok. Ben Ankaralıyım. Ankara'dan biliyorum Mansur Yavaş'ı. Ankara'da sayılacak üç tane icraat gösterin hiçbir şey yok.
O yüzden de diyorsun Erdoğan.
Evet.
Peki abicim, teşekkür ederim.
Yani yirmi beş yıldır oy veriyorum. Başka bir adama oy vermem.
Peki abi, senin düşüncen.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi şuradan bir su şişesi alsam ona veririm.
Peki bu üç isimden birine?
Üçüne birden veririm yani, hangisi olursa.
Bir tanesini aday göstermeniz gerekseydi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst insan.
O yüzden diyorsun.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Oldu abi.
Sağ olun.
Abi hiçbir aday olmasın, o adam favori, bir numara.
Tayyip Erdoğan.
Tabii.
Neden abicim?
Abicim bak etraf turist kaynıyor, her şey çok güzel. Daha güzel olacak. Daha ne diyeyim abim ben ya.
O yüzden de diyorsun Erdoğan.
Abi yani silah yapıyoruz. Düşmanlar fazla üzerimize gelemiyor. Yurt dışında adam gibi duruyor. Daha ne diyeyim sana güzel arkadaşım. Hangisini sayayım?
Senin düşüncen abicim.
Bu benim düşüncem.
Tabii ki de. Tabii ki de. Teşekkür ediyorum o zaman.
Estağfurullah arkadaşım. Sağ ol. Sağ ol.
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Şimdi e, siyasetten uzak duruyor e, ve dediklerini yapan bir insan olduğu için ben beğeniyorum.
Hı hı. O yüzden de Mansur.
Evet, Mansur Yavaş.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bilemem onu.
Sizce bu üç adaydan hangisi olmalı?
Vallahi onun karşısına hiç kimse çıkamaz.
Neden abi?
Çıkamaz abi. Cumhurbaşkanımız alır götürür yani.
E peki bu üçlüden bir tanesi sizce hangisi aday olmalı karşısında yarışmak için?
Benim gönlümden geçen Mansur Yavaş'tır yani.
Neden abi?
Mansur Yavaş daha biraz daha şey yani ağır basıyor. Yani İmamoğlu falan, Kılıçdaroğlu falan çıkarsa ya Mansur Yavaş da çıksa yine Tayyip Erdoğan götürür.
Ama diyorsunuz ki aday olarak da Mansur Yavaş çıksın.
Ya çıksın ama yani çıksa da daha yine şey, reis götürür yani.
Peki abicim, teşekkür ederim.
Yani ya, yapılacak başka bir şey yok. Yani onun karşısına yani şu dönemde şu durumda kim çıkarsa çıksın yani götürür yani biz halkın içindeyiz yani görüyoruz yani.
Biz halkın içindeyiz abi, biz de görüyoruz. Teşekkür ederim.
Görüyoruz yani Gerçekten o götürür yani.
Peki gördüklerin nelerdir abi?
Gördüklerimiz yani biraz ekonomi durumu biraz gerçekten zor ama yine de yani ne, ne yap, yapılacak bir şey yok yani. Türkiye'mizin durumu bu yani.
Peki abicim, teşekkür ederim.
Tamam oldu abi.
Hiçbir.
Neden?
Hiçbirinin gerçekte hepsi dahil olacağına inanmıyorum.
E peki bu üçlüden bir tanesi sizce hangisi olmalı Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Daha güvenilir gözüküyor.
O yüzden diyorsun.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Mansur Yavaş çünkü dediğini yapan bir adam. Bir takım engellemelere karşın Ankara'da her türlü işi yapabiliyor. Sonuç itibariyle halkın desteği de Mansur Yavaş'a, Ekrem İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu olmaz ya. Olmaz, zayıf kalır.
O yüzden de?
Siklet siklet farkı var. Şeye bakıyorsunuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a doksan dört, hatta doksan dörtten çok daha önce doksanlı yıllardan beri siyasetin içerisinde. Hı hı. Sadece İstanbul Belediye Başkanlığı yapmamış adam. Sonuç itibariyle içeri girmiş, çıkmış, e, niyetinde halkın desteğini kazanmış. Hı hı. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Kemal Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan karşısında siklet farkı var. Biri yüz on yüz yirmi kilo boksör, öbürü altmış kiloda olmaz.
O yüzden de Mansur Yavaş diyorsun.
Mansur Yavaş diyorum. Mansur Yavaş halka biraz daha yakın. Bir de Ankara'da tabanı var. Sağdan da soldan da oy toplayabilecek bir adam. E, M H P tandanslı bir adam Mansur Yavaş. Bunun için Ankara'da da oy toplamış, Ankara'yı almış. Bunun haricinde Türkiye'nin genelini de alabilecek kapasitede görüyorum ben kendisini. Ha, genel seçimlerde Tayyip Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş çıksa bile gene Tayyip Erdoğan'ın kazanabileceğini umut ediyorum.
Peki.
Dışarıdan baktığım zaman.
Sizin de oyunuz?
Benim oyum daha belli değil.
Peki abicim.
Oyunun, oyunun rengi belli değil ama şu aşamada baktığınız zaman şu an Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsanız çıkartın kaybeder.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Vallahi anlamıyorum be evladım ben.
E, oyun kime gider?
Partiye atıyorum ben.
Neden?
Vallahi ne bileyim, sen gençliğinden beri atıyorum işte.
Peki teyzem.
Heh, yirmi seneyi belediyelikten beri atıyorum.
Peki teyzem, teşekkür ederim.
Hayırlı günler evladım.
Kılıçdaroğlu.
Neden abicim?
Parti başkanı, en büyük muhalefet partisi başkanı olduğu için o çıkmalı yani.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gönlüm İmamoğlu ama İmamoğlu genç, dinamik.
Neden İmamoğlu?
İnsanlarla diyaloğu güzel. İğneleyici dili yok her şeyden önce.
O yüzden.
Tahsille diploması var.
O yüzden diyorsun.
<laughs> O yüzden.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler, sağ olun.
Bence Kılıçdaroğlu.
Neden?
Bunlara girmesek.
Siz bilirsiniz.
Kim çıkarsa çıkarsın. Nasıl olsa Erdoğan kazanacak.
E peki kim olmalı sence aday olarak? Erdoğan kazanır dedin ama.
Onu, ha, onun karşısına kim olur? Kılıçdaroğlu olur.
Neden Kılıçdaroğlu oldu?
Şimdi adam senelerden beri didinip duruyor. Nice olmasa belki ümit fakirin ekmeği ye babam ya öyle.
Peki amcam, teşekkür ederim.
Göz alan hangisi istiyorsa çıksın.
Öcalan da değil abi. Ya sence hangisi olabilir?
Kılıçdaroğlu olabilir.
Neden?
Liderliğe oynayan adam çünkü. Eğer göz alıyorsa o olsun bence.
Peki abicim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İmamoğlu çıkmalı ben.
Neden siz?
Ya da Yavaş mı? Yani ben öyle istediğim için diyeyim.
Peki.
Gönlüm onlardan yana olduğu için diyeyim. Kim çıkarsa çıksın da bir an önce çıksın artık.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bence hiçbiri çıkmamalı.
Neden abicim?
Çünkü Erdoğan yine tek başına götürecek.
E peki bu üç isimden bir tanesi aday hangi, olsaydı hangisi olması lazım?
Meral Akşener olması lazım.
Neden abi? Çok alakası ama bu üçlü isimden hangisi olabilir? Yarışabilecek?
Bilmiyorum ama yani Meral Akşener biraz daha insanların şeyini çekmiş vaziyette.
Hı hı. Dikkatini çekmiş vaziyette.
Evet, evet.
E peki bu üç isimden bir tanesi hiçbirisi e, Erdoğan'ın karşısında aday olamaz mı?
İmkansız bence.
Peki abicim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ekrem diyorum ben.
Neden efendim?
Genç insan, iyi insan. Yani öyle tercihim benim.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Problem yok. <laughs> Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş çıkmalı.
Neden abicim?
O her, her yerine diyalog yapabiliyor yani.
Hı hı. O yüzden diyorsun Mansur Yavaş.
Evet.
Teşekkür ederim abi.
Mansur, Mansur Yavaş çocuğundan çocuk oluyor, büyüğünden büyük oluyor. Adamdan adam oluyor. Bu yüzden Ben zannediyorum o çıkabilir.
Peki abicim, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu çıkar.
Neden?
Bilmiyorum, halk onu daha tutuyor galiba ama ben şimdiki Cumhurbaşkanımızdan yanayım.
Neden abicim?
Yani daha güzel yönetiyor.
Evet,
Ee, askeri anlamda da daha iyi güçleniyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bence Mansur Yavaş çıkmalı ama yine de Recep Tayyip Erdoğan kazanır.
Niye abi Mansur Yavaş çıkmalı? Neden Recep Tayyip Erdoğan kazanır?
Yani Recep Tayyip Erdoğan çok güçlü. Onu da en çok zorlayacak Mansur Yavaş olduğunu düşünüyorum.
O yüzden.
O yüzden.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Peki. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına aday olarak sizce <laughs> söyleme.
Vallahi gerek yok Mansur Yavaş.
Neden ablacığım Mansur Yavaş?
Vallahi adam adam gibi çalışıyor.
O yüzden diyorsun mu?
Artık Olsun.
teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Neden ablacığım? Tane tane soruyor.
Türkiye'yi düzeltmek için. Bak Ankara'da ne güzel işler yapıyor.
O yüzden Mansur Yavaş.
Evet, Mansur Yavaş diyorum.
evet.
Biz de aynı. Biz de Mansur Yavaş.
Ya İmamoğlu ya
ya da Mansur Yavaş sizin için?
Çalıştığı için. Evet. Ben de aynı çalıştığı için ve artık değişim olsun.
Olduğu için, dürüst olduğu için, Haram yemediği için.
Evet.
Yani O da olabilir.
İmamoğlu da olabilir.
Ama bu adaylardan Mansur Yavaş'a daha çok.
evet, Evet, evet. Daha çok ama ama o aday olmak istemiyor ama özellikle istiyorum yani olsun diye.
Peki.
Bizden selam.
<laughs> Çok teşekkür ederim abla.
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Nedeni şu, devleti en iyi tanıyan bürokrattır. Kılıçdaroğlu bürokrattır. Yani bunu unutmayalım.
O yüzden de Kılıçdaroğlu.
Aynen öyle.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Size Abi.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, ben de Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben bürokrasiden geliyor, devleti tanıyor. Genel müdürlük müsteşar yardımcısı yapmış. Dolayısıyla benim de adayım Kılıçdaroğlu'dur.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler dilerim.
Mansur Yavaş olmalı.
Neden abicim?
Daha iyi yöneteceğine eminim yani.
Peki abim, teşekkür ederim. Siz?
Aynen.
Mansur Yavaş. Sizin için neden Mansur Yavaş?
Hiç çoktan Türk. Türkler destekliyor.
O yüzden diyorsun. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu üç adaydan birisi hangisi karşısına çıkmalı sizce?
Bence hiçbiri olmasın.
Bence de.
Neden?
Hepimiz Recep Tayyip yönetsin.
Siz Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Evet, ben de aynı şey.
Neden efendim?
Yani diğerlerine göre çok daha iyi bir e, seçim olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Başkan. Daha iyi bir başkan bence.
Daha iyisi gelemez bence de.
O yüzden diyorsunuz Recep Tayyip.
Kesinlikle, evet.
Peki. Peki bu üç isimden aday olarak karşısına kim çıkmalıydı?
Hiç çıkmamalı desek <laughs> daha iyi olur.
Tek aday diyorsunuz.
Bence dünyayı yönetmeli.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında aday olarak sizce Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu yoksa Kılıçdaroğlu mu olmalı? Karşısına aday olarak.
Bana göre Bana göre hiçbiri olamaz da.
Neden?
Neden? Yani şu anda Türkiye'yi Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan daha iyi yönetecek kimse yok şu anda.
Peki aday olarak karşısına kim çıkmalı sizce?
Ben aday olarak hiçbirini göremiyorum.
Hiçbirisi de çıkmasın.
Bakın hiçbirisi çıkmasın yani.
Peki, teşekkür ederim.
Herkes yerinde otursun. Cumhurbaşkanlığında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yönetsin.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Mansur Yavaş çıkarsa biraz çekişmeli gidebilir.
Neden Mansur Yavaş?
Yani icraat meselesi, yani yapılan işlerin ortada olması gerekiyor. Yani baktığım zaman Ekrem İmamoğlu'da pek bir şey göremediğim için söyledim yani.
Peki, çok teşekkür ederim. Abim sana da sorayım.
Kim çıkarsa çıksın ezer geçer yani.
Gezi... Peki bu üç adaydan hangisi çıkmalı sence karşısına?
Ya ben Cumhurbaşkanı'ndan başkasını tercih etmem yani.
Neden abi?
Memlekete çalışıyor yani. Yaptığı işler meydanda. O yönde.
Aday da görmek istemiyoruz.
Vermek istemiyorum.
Peki abi, teşekkür ederim. Sağ olasın. Cumhur Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Medyali. evet, beş kişisiniz, sizi devamlı takip ediyordum ben.
Çok teşekkür ederiz abicim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına aday olarak sizce Mansur Yavaş mı, Kılıçdaroğlu mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu çıkmalı?
Ben çıkasam ben bile kazanırdım artık.
Peki bu üçlüden kim çıkmalı?
Sonra, <laughs> bu üçlüden şu anda hak eden Sayın Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu şu an e, milleti bir araya getirdi, topladı altılı masayı. O daha uyumlu çalışacağını inanırım ben.
O yüzden de aday Kılıçdaroğlu.
Tabii, tabii.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Vallahi hangisi çıkarsa çıksın Tayyip Erdoğan gene birinci.
Sen gene Tayyip Erdoğan'a mı vereceksin?
Evet.
Peki abim, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına aday olarak sence...
Heh. Mansur Yavaş baba.
Neden Mansur Yavaş?
Baba Mansur. Abi ben Ankara'ya gittim. Adama hayır dua almaktan başka bir şey yaptıkları yok. On numara insan. Kaliteli, dürüst en azından. Hırsız değil.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ ol baba.
Hocam bir saniye buyur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına aday olarak sizce Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu çıkmalı?
Mansur Yavaş olur.
Neden efendim?
Ya ben biraz sağ görüşlü olduğum için hani şeyim ona gidiyor yani. Mansur Yavaş'ı istem yani.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İlla birini diyeceksen Mansur Yavaş.
Neden abi?
Ankaralı olduğum için.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi hiçbiri de e, müsait değil şu anda. Hiçbiri müsait değil.
Niye müsait değiller?
Çünkü e, hiçbiri e, kazanacak şeyde değil ya, potansiyelde değil ya.
E peki bu üç adaydan birisi karşısında kim olmalı Erdoğan'ın? Bu üç adaydan bir tanesi olsaydı.
Ama şimdi, Şimdi e, Mansur, yani ben şöyle diyeyim yani. Yani Cumhur İttifakı, e, biri Millet İttifakı.
Hı hı.
Yani Millet Milli İttifakı'nın yanında olsam ya Mansur Yavaş parlak gözüküyor ama yani Kürt seçmenden eğer olay almasa kazanması imkansız. Şu an şu anda Türkiye'de yüzde yirmiye yakın Kürt nüfus var yani.
E kimi aday göstermeliler o zaman?
Şimdi İmamoğlu eğer Büyükşehir'e aday olmasaydı yani belki onun kazanma ihtimali vardı. Şimdi o da şey prestij kaybetti yani. Şimdi o, o da artık parlaklığı yani bence o da onun için tehlikedir.
O zaman Kılıçdaroğlu mu çıkmalı aday?
Kılıçdaroğlu zaten kaybedecek yani. Şu an daha dışarıdan birisini bulsalar onlar için daha iyi.
Peki, teşekkür ederim. Abim merhabalar.
Merhaba abim.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın karşısına aday olarak Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu çıkmalı?
Vallahi üçü de çıkmaz abi.
E üçünden bir tanesi olsaydı aday kim olurdu sence?
Yani bence kim, olurdu?
kim Çıkmalıydı aday karşısına?
Ya Kılıçdaroğlu'nun çıkması lazım. Çünkü Genel genel başkan, C H P'nin genel başkanı.
Neden?
Şimdi öyle e, şeyden kuru sıkı atmayla olmaz. Çıkacak, hem seçmenini mutlu edecek hem de beklentilere cevap vermiş olacak.
O yüzden de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu ya ben C H P'li değilim. Benim tarafım belli ne olursa olsun fakat E, ya AK Parti evet.
AK Parti diyorsun.
Hı hı. AK Partiliyiz. Ama C H P'nin C H P'nin de bir seçmeni var, arkadaşlarımız var. Yani şimdi yıllardan beri C H P'nin başında bir başkan olarak bir cesarete gelmesi lazım, çıkması lazım. Ha yani bu er meydanı ka- kazanır kaybeder, onu seçim sandığı bilecek.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Takip ediyorum.
Sağ olun.